Evet, Sakarya yüksek riskli korona e, haritasında kırmızı gözüküyor. Bugün gördüğünüz gibi Sakarya'da üç bin polis sokaklarda denetim yapıyor. Araçları durdurarak H E S kodları kontrol ediyor vatandaşların.
Not alırsınız. Ee, en azından e, bir dahaki uygulamalarda sıkıntı yaşamamış olursunuz.
Var, var da şeyde var da şimdi çıkartamadım ya. Şey yapamadım.
Anladım. Tamam.
Nasıl bir dakika şey yapamadım.
E-Devlet yüklüyse oradan da öğrenebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi H E S kodları sorgulanıyor.
Siz hanımefendi. Siz de en ana sayfada alt taraftaki profil kısmına tıklayın, sağ altta. Tamam.
Merhabalar. Arabanız kırmızı, Sakarya'nın haritası da kırmızı. Denetimlere takıldınız. Neler sordular size?
E, H E S kodumuzu öğrenmek istediler. Çok keyifli bir uygulama, çok mantıklı. Biz de sık sık girip çıkıyoruz.
Yani sağlık için önemli.
Tabii ki çok önemli. Biz de sık sık girip çıkıyoruz ama bu nasıl devam edecek bilmiyoruz. Çok yoğunluk var.
Evet.
Bizim bir de toplantımız var.
Nereden gelip nereye gidiyor?
Sapanca'dan Adapazarı'na toplantıya gidiyoruz.
Hanımefendi, siz bir şeyler söyleyecek misiniz? Ne diyeceksiniz bu denetimle ilgili?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben söyleyeyim.
Evet, Sakarya'da yüksek risk nedeniyle, yüksek risk korona nedeniyle gördüğünüz gibi Sakarya Emniyet Müdürlüğü ve Sakarya Valiliğinin başlattığı yoğun denetimler var. Burası otuz iki evlerde gördüğünüz gibi polis kontrol noktası. Polis kontrol noktasında gördüğünüz gibi uzun kuyruklar oluştu. Çünkü bütün araçlar durdurulup hem kimlik sorgulaması yapılıyor hem de H E S kodu sorgulaması yapılıyor. Buna göre vatandaşlara yol veriyorlar. Eğer aksi durum olduk, olduğu sürece ona göre de işlem yapıyorlar gördüğünüz gibi. Evet, araçlar tek tek.